Merhaba arkadaşlar, İndirim Avcısı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bim beş Mart aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Bu hafta Bim Market'te beş Mart Cuma günü birbirinden güzel ürünler bulunuyor. Hemen ilk ürünümüzle incelemeye başlayalım. İlk ürünümüz Dijitsu elli inç uydu alıcılı Smart T V iki bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Diğer bir ürünümüz Philips buhar jeneratörlü ütü yedi yüz doksan dokuz T L. Püsküllü koltuk örtüsü yüz yetmişe iki yüz santim, yüzde seksen pamuk, yüzde yirmi polyester on dokuz doksan. Ortopedik visko yastık, desenli pes kumaşa sahip olan bu yastık otuz dokuz doksan T L. Yatak örtüsü seti, bir adet yatak örtüsü ve iki adet yastık kılıfından oluşan bu set yetmiş dokuz doksan. Comfort Family eşofman altı kadın erkek. Small, medium, large, X large bedenleri mevcut. yüzde elli pamuk, yüzde elli polyester yirmi üç doksan. Termal kadın taytı, yine bütün bedenler mevcut on dokuz doksan. Peluş sırt çantası, üç farklı renk seçeneği mevcut olan bu çanta yirmi dört doksan. Figürlü peluş cüzdan, dört farklı renk seçeneği mevcut olan bu cüzdan sekiz doksan beş. Alüminyum açılabilir telefon tutucu. Özel tasarım sayesinde tek el ile kullanımı olan bu telefon tutucu sadece yirmi dokuz doksan. Araç içi manyetik telefon tutucu. üç yüz altmış derece dönebilme ve çok yönlü ayarlanabilme özelliğine sahip olan bu tutucu on dokuz doksan. Üçgen telefon tutucu. Otomatik kavrama ve şarj girişini kapatmayan bu telefon tutucu on dokuz doksan. Pilsan asansörlü yol seti otuz dokuz doksan. Artcraft piknik sepeti oyun hamuru seti yirmi dört doksan. Barbie peri bebek otuz dört doksan. Dede marka boncuk takı seti yirmi dört doksan. Yaşasın Okuyabiliyorum serisi kitapları farklı çeşitleri sadece bir yirmi beş. Beyin Bey karma kutu oyunları farklı çeşitleri de mevcut bunların on dokuz doksan. Hot Wheels fırlatma seti yirmi dokuz doksan. Oyuncak bebek ve scooter otuz dokuz doksan. Kesilebilen meyve oyunu on dört doksan. Art Deco yapboz halısı yüzlük, binlik ve bin beş yüz yapbozlar için uygun olan bu halı yirmi dokuz doksan. Clementoni bin parça puzzle yirmi dokuz doksan. Oyuncak sürtmeli karma araçlar yedi doksan beş. Dijitsu A Plus buzdolabı. Soğutucu hacmi yüz altmış dört litre olan bu dolap bin beş yüz doksan dokuz T L. Kumtel cam set üstü ocak üç yüz doksan dokuz T L. Fakir fincanlı filtre kahve makinesi. üç yüz elli mililitre kapasiteli seramik bardak, kolay çıkarılabilir yıkanılır filtreye sahip olan bu ürün yüz elli dokuz T L. Relax çelik termos iki litre altmış dört doksan. Hyper Chefs blender seti yüz yetmiş dokuz T L. Lava döküm tencere yirmi altı santim, ortalama dört altı kişilik iki yüz yirmi dokuz T L. Tefal manuel rondo beş yüz mililitre seksen dokuz doksan.
Lava döküm ızgara tavası seksen dokuz doksan. Chef's tek fiyatlı çelik ürünler on altı santim sahan veya da on dört santim tencere otuz dokuz doksan. Oval şık tepsi farklı desenleri mevcut yirmi iki doksan. İkili figürlü kurulama bezi farklı desenleri mevcut on bir doksan. Çok amaçlı dolap. İki uzun kapak ve iki çekmeceden oluşan bu dolap iki yüz yirmi dokuz T L. İki bölmeli kaşıklık on iki elli. Desenli kare saklama kabı dokuz doksan beş. Melamin Nihale farklı desenleri mevcut altı doksan beş. Abdullah Efendi Keyif çift fonksiyonlu Türk kahve makinesi. İki kıvamda pişirme seçeneği olan bu ürün iki yüz otuz dokuz T L. Paşabahçe hasır cam kase dokuz doksan beş. Paşabahçe hasır cam tabak altı doksan beş. Paşabahçe Aurora çay seti otuz dört doksan. Paşabahçe üçlü Gaia meşrubat bardağı on iki doksan. Paşabahçe ikili kulplu bardak on yedi doksan. Paşabahçe üçlü Gaia su bardağı on iki doksan. Paşabahçe ikili metal kulplu bardak on iki doksan. Paşabahçe kapaklı bistro sürahi on iki doksan. Lav üçlü tatlı kasesi on iki doksan. Lav Artemis küçük kase iki buçuk. Üçlü kahve yanı su bardağı yedi doksan beş. Dijital mutfak tartısı. Yüksek hassasiyete sahip bu tartı yirmi dokuz doksan. Krema pompası, farklı renk seçenekleri mevcut olan bu pompa altı doksan beş. Tek fiyatlı pastacılık ürünleri dört doksan beş. Kapaklı hamur leğeni farklı renk seçenekleriyle on litre on üç doksan. Silikolife ölçülü silikon hamur matı yirmi altı doksan. Ayaklı kayık cam sunum tabağı yirmi dört doksan. on beşli yumurta saklama kabı beş doksan beş. MyNote tarif defteri on iki doksan ve bu haftanın son ürünü olan Chef's kek kalıbı çeşitleri on dokuz doksan. Evet arkadaşlar, Bim Market beş Mart aktüel katalog ürünlerimiz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olup gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda bildirmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.